Herkese selamlar arkadaşlar. Akbulut Otomotiv'den Muhammed Usta. Bugünkü aracımız 2007 model 1.6 benzinli Peugeot 307. Bu aracımızın direksiyon airbag'i nasıl sökülür, nasıl takılır, onlardan hem biraz bahsedeceğim hem de nasıl sökülüp takıldığını göstereceğim size. Öncelikle arabamızı çalıştırın ya da isterseniz kontağı açın. Direksiyonumuzun arka kısmında gördüğünüz gibi şurada bir tane burada bir sekman yeri var. Bir de arka tarafta aynı şekilde karşı tarafında var. Öncelikle onu ya uzun böyle düz tornavidanız varsa daha rahat çıkartırsınız. Bunun için bir sekman var. Şöyle şu şekilde çektikten sonra ona bastırın geliyor. Aynı şekilde diğer tarafta var. Bu da aynı şekilde gördüğünüz gibi airbag'imiz dışarı geliyor. Airbag'in fişleri var. 3 tane fişi var. Onları çıkarmak için kontağınızı kapatın. Arabanızı istop edin. Anahtarı alın, yoksa arızaya geçer. Bir daha uğraşmak zorunda kalırsınız. Bir tane üstte var, bir tane altta var, bir tane ortada var. Yaklaştır. Bir tane şurada var. Fişleri çıkartırken şu sekmanı ince bir tornavida şöyle yukarı doğru kaldırıyorsunuz. Şu plastiği alıyorsunuz üstünden. Aynı şekilde yukarı doğru çektikten sonra şöyle alttan ince tornavidayla yavaş yavaş gördüğünüz gibi bu tamam. Şu fiş zaten basit. Bu çektiğiniz zaman geliyor. Aynı şekilde bir tane burada fişimiz var. Yaklaştı abim. Şurada gördüğünüz gibi. Şu plastiği ince tornavida şöyle yukarı doğru gördüğünüz gibi airbag'imiz dışarıda. Takarken de aynı şekilde ilk önce alttaki fişi takıyoruz. Şöyle oturtuyoruz ilk önce fişimizi. Şu plastiğini oturtuyoruz, sekmanını. Düz çeviriyoruz. Şu sekmanımızı, fişimizi oturtuyoruz. Aynı şekilde burayı da sökmesi takması basit bir airbag. Gördüğünüz gibi montajı çok basit zaten. Güzelce her yeri atlattıktan sonra yapıyorsunuz ve airbag'imiz hallolmuş oluyor. Bize abone olmayı ve izlemeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.